Şimdi Türkiye bölgesindeki depremlerin genel karakteristiği konusunda bir takım bilgi talepleri söz konusu olabiliyor. Bu noktada kendi tecrübelerime istinaden bir takım bilgiler vermenin gerekli olduğunu düşündüm ben. Şimdi arkadaşlar, Türkiye'de baskın deprem karakteristiği bana göre iki ana başlık altında incelenebilir. Bunlardan birisi işte Türkiye'nin bulunduğu bölgenin bir çarpışma tektoniğini özetlemesi. Bir diğeri ise hidrotermal yapıdan kaynaklı deprem oluşumları şeklinde özetleyebilmemiz mümkün bizim. Burada şimdi ben daha çok bu videoda hidrotermal kökenli durumu biraz açıklamaya çalışacağım. Şimdi buradaki önemli işte baskın genel çerçeve nedir diye soracak olursanız yüzey kayaçlarının yapısı, e, rezervuar bölgesindeki tektonik yapı ve e, ısı kaynağı şeklinde özetleyebiliriz konuyu. Burada e, işte yağışlı dönemlerde yüzey sularının e, sızması, işte e, jeolojik yapıyla birlikte, jeolojik e, materyalin e, türüyle birlikte birlikte ele aldığımızda e, yeryüzü sularının e, yer altına çok rahat bir şekilde sızmasını sağlayan bir tektonik e, yapı ve e, buna beraber e, işte ısı kaynağı gelişimi arkadaşlar. Buradaki en e, kritik konu yer altındaki ısı gelişimi konusu arkadaşlar. Hidrotermal sistemin e, en belirleyici deprem e, oluşturma sebebi arkadaşlar yeraltı yer e, içi ısı kaynağının e, çok dinamik bir yapı göstermiş olması şeklinde özetleyebileceğimiz bir konu var. E, sızan işte bu sular, e, yer yüzeyinden sızan bu sular bu yer altındaki e, ısı kaynağının dinamik bir şekilde, çok dinamik bir şekilde kendini e, ani bir şekilde çok yüksek dereceli ısılara yükseltmesi doğal olarak e, bir ani basınç artışına sebebiyet vermekte. Bu durumda e, deprem olaylarıyla e, sebebiyet veren durumların yaşanmasına fay bölgelerinde daha çok e, rezervuar alanlarındaki e, fay bölgelerinde deprem olaylarıyla e, neticelenmekte. Kısaca bu şekilde özetleyebiliriz. E, bu kadar diyelim. Herkese iyi günler.